Gel pis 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 pis. Oo, maşallah. İyi. Gel pis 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 pis. Al kuzum. Ah. Ah, annem geldi. Sen doğurdun değil mi annem? Karnın inmiş. Bebişlerin nasıl yavrum? Hı? Sarmanım. Tamam. Bak kuru mama koyuyorum inşallah. Tamam. Size ciğer de getirdim şimdi. Yavrum mu oldu senin? Tamam. Geliyor. Hoş geldin. Gel. Gel. Dur. Kuru mama koydum. Dur size ciğer de vereceğim şimdi. Tamam. Korkma korkma korkma. Hadi Allah'a emanet olun inşallah. Görüşmek üzere inşallah. Gel Sarman abim gel. Gel pis, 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 pis. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel pis, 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 pis. Gel. Hayırlı sabahlar. Gel. Tarçın. Hayırlı sabahlar oğlum. Hoş geldin. Gel pis, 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 pis. Gel. Gel pis, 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 pis. Oğlum bir bırakın o peşini ya. Hayırlı sabahlar canlarım. Hadi kahvaltınızı verin. Gel Tarçın. Gel. Hadi gelin bakın. Gel pis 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 pis. Gel. Tamam oğlum dur. Ha, abim hoş geldin. Dur bakalım. Ha. Gel abi. Al abi. Al sen ye. Ha. Sen de ye. Gel Sarman abim. Hadi gel. Tarçın. Gel oğlum sen de. Gel. Gel. Hı. Ye. Hadi ye. Hadi. Hadi ye. Gel. Gel abi. Gel Hakkı babam. Hoş geldin. Dur dur dur. Dur. Şşt. Al. Dur oğlum gel sen buraya gel. Gel. Gel abim gel. Sinirli abim gel. Gel. Şşt, şşt. Oğlum bir kara kuzum bir bırak anneyi. Al. Gel. Al. Gel annem. Gel kara kuzum al. Al sen de ye. Hadi ye sen de Sarman. Gel. Al. Al ye. Al. Hı. Hadi ye. Şşt. Hadi buradan ya. Buradan ye. Hakkı baba hoş geldin. Nasılsın abi? Hı? Anneyi bırakmıyorsunuz rahat. Hadi ye. Bak tarçın nasıl yiyor. Abi. He?
Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Ha, gel gel. Gel gel hadi.